Evet arkadaşlar, biraz önce de izlediğiniz gibi bu çarpışma önleme sistemi nedir? Nasıl ya ne, nasıl çalışır ve nasıl devre dışı bırakılır? Sürüş sırasında çarpışma önleme sistemi nasıl devre dışı bırakılır? Şu gördüğünüz işaret çarpışma önleme sistemidir arkadaşlar. Bu sistem nasıl devre dışı bırakılır? Şimdi size bunun hakkında bilgi vereceğim. Nasıl bırakıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Ve böylelikle siz de istediğiniz zaman kapatıp açabilirsiniz. Çarpışma önleme sistemi yani F C A, Forward Collision Avoidance Assistant diye geçer arkadaşlar. Gelişmiş sensörler ve yazılımlar kullanarak potansiyel çarpışmaları tespit edip sürücüyü uyarmak ve gerekirse frenleme yaparak kazaları önlemeye veya şiddetini azaltmaya yardımcı olur arkadaşlar. Temel bileşeni sensörlerdir bunun. F C A sistemi şu arabanın ön tarafında siz de bilirsiniz çarp şey var, sensörler var, tamponda nokta nokta sensörler olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Ayrıca şu camın ön tarafında da bulunan bunlar da çarpışma önleme sisteminin arkadaşlar sensörleridir. Tamam mı? Hem yağmur sensörü hem de çarpışma önleme sisteminin sensörleridir. Ön camda da bulunur. Bir radar içerir arkadaşlar. Kendisi bir radar içerir bu sistemin. Ee, aracınızın hızına göre hızını ve mesafesini ölçer. E Q U'ya gönderir. E Q bunu analiz eder. Analiz ettikten sonra güvenli mi, çarpışma riski var mı bunu milisaniyeler içinde belirleyerek arkadaşlar size bilgi verir. Çalışma prensibini anlatayım ben size hemen nasıl kapatılacağını öğretmeden önce. Algılama, veri toplama birincisi. Araç halindeyken, araç hareket halindeyken ön kamera ve radar sensörü sürekli olarak yol durumunu izler arkadaşlar. Kamera öndeki araçların şeklini, boyutlarını ve konumunu analiz ederken radar sensörü bu objelerin mesafesini ve hız farkını hassas bir şekilde ölçer. Bu sensörlerden gelen veriler aracın merkezi işlem birimine, motor kontrol ünitesine, elektronik kontrol ünitesine ne derseniz deyin, yani E Q U'ya gönderilir. E Q sensörlerden gelen verileri sürekli olarak izler ve işler arkadaşlar. Öndeki araç veya objelerde ara, aradaki mesafeyi, aracın hızını, sürücünün tepkisini değerlendirir beyler. Şu işareti görün sizde. Ayrıca bu yağmurlu havalarda, karlı havalarda falan ıslak yollarda kendi kendine hep yandığını, sürekli yandığını görürsünüz bu uyarı ışığının. Bir çarpışma riski tespit edildiğinde sistem çarpışmaya kalan süreyi hesaplar. Bu hesaplamalar aracın hızı, öndeki objenin hızı, aradaki mesafe gibi faktörlere dayanır arkadaşlar. Diğer aşama ise uyarı aşaması, yani sürücüyü uyarma aşamasıdır. Çarpışma riskinin arttığı durumlarda aynen bu şekil.
Sistem öncelikle sesli ve görüntülü uyarı verir. Ekranda siz de gördüğünüz kırmızı uyarı verir arkadaşlar. Aynı zamanda gösterge panelinde gördüğünüz gibi başüstü ekranda görsel bir uyarı çıkar. Bu uyarılar sürücüyü potansiyel tehlikelere karşı, kazalara karşı zaman tanımak için uyarır arkadaşlar. Çarpışma önleme sistemi. Örneğin şöyle bir şey söyleyeyim size, örnek verelim bunda. Aracın doksan kilometre hızla gittiğini ve öndeki araçla arasındaki mesafe otuz metre ise yaklaşma süresi, önde şu öndeki arabayla benim aramdaki mesafeyi otuz metre hesaplayın arkadaşlar ve doksan kilometre hızla gidiyoruz. Benim yaklaşma sürem ondan bir nokta iki saniyeyi geçerse, yani ben bir nokta iki saniye içinde onu ona geçerse aradaki mesafeyi bana uyarı verir. Yani çarpışma riski, sen hızlı gidiyorsun. Öndekine göre çok hızlı gidiyorsun ve öndekiyle aynı paralellikte gidiyorsun kardeşim. Hop, çarpabilirsin sen demek ister bana. Yani bunu söyler. Bazı araçlarda, yeni nesil araçlarda arkadaşlar, bisiklet, yaya bunda var mesela veya önde hareket eden aracı siz trafikte dururken şöyle araç hareket ediyor diye de çıkar. Öndeki araç, araç hareket ediyor diye de çıkar. Yani bir nevi sürüş asistandır arkadaşlar bu sistem. Sürücünün dikkat, yorgunluk, dikkat dağınıklığı belirtileri göstermesi durumunda, mesela yolda gidiyorsunuz, şeritten sağa sol yapıyorsunuz. O zamanlarda da sizi uyarır. Bak kardeşim burada bir sıkıntı var, sen şerit değiştirip duruyorsun, biraz dinlen, mola ver diye de size uyarı gösterir arkadaşlar bu sistem. Şimdi diyeceğiniz ki ama ben bunun çalışmasını istemiyorum, can sıkıyor diyeceğiniz. Geldik şimdi nasıl kapatılacağına beyler. Arabayı bir çalıştırayım. Çalıştı. Şimdi aracınızın gösterge ekranında şurada setup diyorsunuz. Araç diyorsunuz dedik. Sürüş güvenliğine basıyorsunuz buradan. Şu var ya, bu tik işaretini kaldırdığınızda artık sürüş asistanı, şeridi de kaldırdığınızda bakın burada çarpışma önleyici işareti yandı. Neden yandı biliyor musunuz? Artık çalışmıyor kardeşim bu demek için yandı bana. Bu tik işaretlerini kaldırdığımda. Tik işaretlerini geri basarsam bakın. Tik işaretini kaldırdım, yandı. Tik işaretine geri bandı, bastım, söndü. Böyle yaptım. Sürüş güvenliği sistemi özelliklerini belirler. Yani direksiyon açısında ölçmeye şey yaptı arkadaşlar. Yani bu şekilde hepsini buradan multimedya ekranından ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, aktif etmeyi, çalıştırmayı sizler için gösterdim. Setup düğmesi, araç, sürüş güvenliğine geliyorsunuz. Buradan istediğiniz her şeyi ayarlayabilirsiniz beyler. Ben size e, şerit, şerit takip sistemi ve çarpışma uyarı sisteminin nasıl kapatılacağını veya nasıl açılacağını göstermeye çalıştım.
Sürüş asistanının çarpışma önleme sisteminin nasıl açılıp nasıl kapatılacağını göstermeye çalıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.